Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta arkadaşlar savaş topunda yıldız oyuncu olma yarışması yapıyoruz arkadaşlar. Geçen videoda kill yarışması yapmıştık. Bu serinin devamını istiyorsanız like atın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Videoya şimdi geçelim. Y X Pro Enes abim, G C X Muzal'da F, Efe kuzenim, Efe abim. Evet şimdi başlayalım arkadaşlar. Mortis'te oynayacağım.
beş el atacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunda yeneceğimi düşünüyorum. Bunların hepsi kazık.
Ben yenerim.
Göreceğiz. Ama ben yıldız oyuncu için, yıldız oyuncu olmak için ne yapacağımızı da bilmiyorum ki.
Kill alıp gol atmak.
E, gol ben gol attım.
En çok kill alan kazanıyor benim bildiğim.
Ben vallahi gol at gol atarak biliyorum.
Adamla gol atmaya geliyor. Yenileceğiz bence.
Ha arkadaşlar şöyle bir şey de var. Yenilirsek kimse olamıyor. Onun için biraz da o sıkıntı.
Bir daha gireceğiz.
Aynen.
Ay anam.
Mesela
Ya ne yapıyorsunuz oğlum? Gale tutsanıza siz. Yedik burru yedik.
Oğlum ben ne aralan oralara gittim.
C X Muzal yüzünden.
<laughs> Yap ya.
Yorumlar, yorum atmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone de olabilirsiniz. Birazcık kanalımız büyüsün arkadaşlar.
Olsunlar yani. Aynen ol, olun yani arkadaşlar. Şuna bakın siz.
Enes full bedava kill çalıyorsun ya.
Biz sizin için emek gösteriyoruz burada.
Evet, Piper alırım ben.
Aldım seni.
Uzaklaştırdım topu.
Sen benimsin. Ya ama sen benimsin kardeşim.
Benden başkasını yar olamaz.
Ya beleşçisin abi ya.
Arkadaşlar ben yıldız oyuncu olacağımı iddia ediyorum. Ben olacağım dediysem
E tabi kill çalarak ben de olurum.
Yenilirsek ne yapacaksın?
olurum.
Yenilirsek ne yapacaksın?
Yenileceğiz gibi durmuyor.
Ben yalnız abi, abi bir sıfır şu anda.
Adamlar bir gol attı diye yenileceğiz diye hiçbir şey yok.
Var. Burru gibi girdi hatta bize. Burru.
O zaman arkadaşlar
Ben hiç kilo ama hiç kilo alamadım ya.
Ha ha ya yürü git.
Vallahi alamadım. Ha şimdi aldım.
Ben de bir kill aldım da şimdi.
Bunu da aldım.
şöyle mayınlarımı atayım.
Çıkın lan benim önümden tipsizler.
Ha adamlar.
Ben şuradan bir yardırayım.
Piper'ı ben alırım ki.
Aa önüne Piper düştü.
Piper önüne geçti.
Ya.
Onları alabilir miyiz ki? Alamayız.
Evet sıkın lan sıkın.
Video çekmiyorken ne kadar güzel oynuyoruz.
Evet arkadaşlar bak videoya giriyoruz. İğrenç oynamaya başlıyoruz.
Oraya kapattım ben de al. Hadi ben aldım.
Hı, Emirhan çalacak bak şimdi bak.
Böyle çok güzel ya.
Ya bu çok uzaklaştırıyor beni ya.
Ultisi var. Kaç.
Anladım bu canı. Piper tek attı.
Arkadaşlar yirmi like geçerse bu serinin devamı gelecektir.
İnşallah seversiniz arkadaşlar.
yirmi gelmez de on beş.
Hadi size kıyak on beş.
Biraz daha büyüyünce para falan yatıracağız oyuna.
Evet arkadaşlar öyle bir niyetimiz var. Onun için sizden bol bol like bekliyorum.
Kanalımız büyürse ilk başta iki bin taş alacağız arkadaşlar yedi yüz T L'ye.
O belki olmayabilir abim. Çok iddia etme bence.
Arkadaşlar yorumlara da hangi challenge'lar yapalım siz ona göre. Arkadaşlar yakın zaman kutu açılımı gelecek.
Yenildik beyler.
Boru gibi. Ha ne oldu yani yıldız oyuncu alacaktın? Ben durum farkına vermedim. Aa! <laughs> Ne vuruyorsun ya? Benden büyük diye.
Arkadaşlar büyüklere saygılı olması gerekiyor.
<laughs> Senin de küçükleri sevgi.
Oo.
Neyse ya ben Max'le gireceğim. Max'le biraz daha iyiyimdir ben.
Poco chat.
Herkes elinde, şu, elinde şunu alsın aga ya, yenelim ya.
Ha ben Tick mi alacağım şimdi?
<laughs> altı iki.
Hayatta almam.
Tikim var arkadaşlar. Espri.
Çok güldük.
Saat kaç lan? yirmi yedi.
Bunda bir saat oldu, hemen saat kaç diyor. Sende var.
Bakamam mıyım?
Efsanevi var arkadaşlar.
E, varsa var kardeşim. Bizde de pro var. Ben. Tabii ki de ben. Siz değilsiniz pro. Ya.
Sen de gördün mü efsanevi bak. Varsa var ne yapalım diyordu.
Yo, çok kötü dayak yiyordu.
<laughs> Sen de bok almışsın Ender.
Ender'i görüyorsunuz mu? Bak.
<laughs>
Ender Çetin.
Ender bu görüntü.
Gördünüz mü? Bak Max Max alırmış.
Adam gol atacak.
Boru gibi girdi hatta. Lan biz niye ama ikinci maçta kaybedersek, biz böyle gidersek vallahi bak ne diyeyim yani.
Eksilerin dibine vururuz.
Oğlum bunlar ne lan? Ne oldu lan bunlara?
Bakın yirmi rütbeliklerle girdirtmeyin beni.
Frank'le gireceğim.
Atla onu helal.
Helal lan.
Oh.
Tamam bir dahaki turda bütün bütün herkes en yüksek şeyini alsın veya istediği yirmi
Tamam.
Hayır ya, ben Shelly ile oynamak istemiyorum.
rütbesini alsın. Tam zaten ben şeyle oynayacağım. Yara bandım oynayacağım ben yara.
Yıldız gücünü ben çıkarttım.
İyi bantta da çıkmasın.
<laughs> Ya saçmalığa bak ya. F atabilir misin?
Yo, ben kill alıyorum şu anda.
Atamazsın.
Vallahi hiç. At.
Çok iyi olmuşsunuz siz.
Evet sus be. Allah'ım koyacağım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı da unutmayınız siz. Bazı arkadaşlar unutuyor.
Aynen arkadaşlar, videoyu izleyip de abone olmazsınız.
Arkadaşlar lütfen abone olun.
Es ne tarafa doğru gidiyorsun?
Bu kanal çok büyürse, cidden büyürse ben bu kanalı efsane yapacağım.
Evet yine yenildik.
Ama nasıl yeniliyoruz ya?
Tamam arkadaşlar onlar kaşındı.
Son üç el kaldı.
Onlar kaşındı.
Yapmayacaksınız kardeşim. Gelelim şöyle yara bandımızı. Ya bak ben savaş topunda yara bandı olmaz diyorum. Onun dolayı pro alıyorum ben ya.
Hoş lan.
Hı.
Ben Brock'la gireceğim.
Gülüm kimse bekle gidiyor ya.
Ya.
Ben Brock Murak almadım ya.
Üf, tamam ya. Al Mort veya Sprout aldım ben.
Ya gülüm değiştirin.
Hadi ben de bir kolt alırım.
<laughs> Hadi hadi tamam ya.
Ayrıca ben Brock alacağım.
Başlayalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, girdik bu ele de.
İnşallah bu sefer yeniliriz arkadaşlar.
Aynen ya, artık inelim, ben yıldız oyuncu olmak istiyorum.
Ha, bizi sanki hiç istemiyoruz.
Aynen.
Siz istemiyorsunuz, siz olamazsınız zaten.
Arkadaşlar benim karakterim adı sekiz bit.
<laughs> Bilmiyorlar mı? <laughs> Bilmiyorlar mı?
Aga oynamayanlar vardır.
Oynamayanlar niye bu videoyu izlesin?
Orçun mesela.
Orçun buradan sana sesleniyoruz.
Evet, bu oyunu öğren.
P U B G bırak.
Ya gençler gelsenize, ben tek başıma yargı dağıtıyorum burada. Öldür şunu ya.
Ne yargısı, daha bir kişi öldürdün diye yargı mı oluyor ama?
Ya yürü, ben kaç kişi öldürdüm.
Of, Efe her zamanki gibi lafı koydu Emirhan'a. Emirhan'ın seviyesi yerlere düştü.
Koyamaz yalnız, on bir bin kupayım. Yetişemez lafı bana.
on bir bin kupa olabiliriz ama şimdi demeyeceğim.
Kupan önemli mi?
Video bitince şey yap.
Evet. O zaman karakterine baksın. yirmi dört karakter, sekiz bin kupada çok ezik.
Allah Allah.
Efe öfkeli Brock'sun. Sprout'u kim?
Goodbye.
Hangi manyak aldı?
Başka kimsede Sprout var mı?
Bizim hıyar tokara.
Sizde var mı Sprout?
Var.
Hangi manyak aldı diyorsunuz?
Emirhan bot gibi oynadığı için bot zannettik seni kardeşim, pardon.
Hmm, görüyoruz.
Size bir öfke vereyim gençler ben.
Hadi hadi.
Öfken <laughs> çok bir şey yaramadı.
Öfke hiçbir işe yaramadı.
Bu Jackie beni alıyor ama.
Aynen. Aa, yedik, burr gibi yedik.
Evet tamam.
Öldürüyordum ama ha.
Öf, bu ne ya? Vallahi arkadaşlar bak.
Bak adamların önleri açık. Kaptırdım mı zaten gidersiniz.
Emirkan. Bir dahaki şey yap Emirkan.
Ne diyorsun ya?
Dostluk maçı yap.
<laughs> Dur sıkmacı eksimemek için.
Allah.
Denerim.
Adamlar çok güçlü.
Bak bak, yine ben yine ben kurtarıyorum sizi, yine ben.
Ya yürü git lan.
Ha ben orada şeyimi koymasam siz aha bulursunuz. Ah bulursunuz.
Neyini koymasam.
Sıkın sıkın sıkın.
Ya ben artık dibime girdiler.
Yenildik yenildik.
Dibime girdiler. Aha. Dibime girdiler arka.
Emo bu eksileri senden ödettireceğim kardeşim.
Ma en çok ben yiyorum. Siz bir beş rütbe bir şey. Arkadaşlar son kaç el kaldı?
Arkadaşlar bu video uzun olabilir. Bence bu biraz uzun olsun.
Arkadaşlar şu anda Emirhan kuzenim.
Son iki el kaldı değil mi?
Arkadaş,
Hayır.
İki.
arkadaşlar.
Daha biz de yıldız oyuncu alamadık biz. Ben.
Yapacak bir şey yok. İki el kaldı.
Arkadaşlar şu anda kuzenim Emirhan'la birlikte bir tane hesap şey biriktiriyoruz. O hesabın da videosu gelecektir en yakın zamanda.
Evet arkadaşlar. Ne yapıyorsun?
Hazır çekeyim.
Bekle ya. Ben hemen şuradan bir... Ya bak, Max'e çok kasmak istiyorum ben ya. Max'te oynayacağım ben.
Bakın bakayım Fren kime kaç rütbe?
on dokuz tamam, alacaksın al ben.
<laughs> Daha çok eksi yersin.
Ne diyeyim?
Kim?
Sen
Sen de.
Ben ne yiyeceğim siz diyeceğiniz.
Biz yalnız çok yemeyeceğiz. Ben en fazla eksi iki.
Belki yenilmeyeceğiz.
<laughs> Ben bilerek kendi kaleme atmazsam tabii. Atmam atmam.
Atarsan şey salaksın demektir.
aynen YouTube'da görür arkadaşlar. Değil mi?
Onu alırsanız ben bu gol atarım.
Ya bu ne ya?
Hadi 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 yoluna çık.
Atamazsan ne diyeyim yani?
Mortis çok salakmış ha.
Arkadaşlar bence bu el yeneceğiz. Bir yıldız oyuncu G X Pro olacak.
Görürüz, ben olacağım.
Adam kovalıyorum bak, görüyor musunuz?
Of yalnız Tara efsane oynadı orada. Üçümüzü de çekti.
Tabii. Ha, Enes ne yapacak bakalım, bir iyi seyrediyoruz.
Evet, üç kişiye kafa tutan Enes abim. <laughs> En sonunda öldü.
Ve öldü.
Gel gel.
Bak adama bak ya, adın Tara
Bum. Ana.
Ne yaptı o?
ana kendi kalesine.
Jax.
Adam salakmış.
Kim lan yıldız?
Ya ama sen beleşe gol attın aynen.
Ben saymam. Ke- adam kendisine gol attı.
Ya yapma ya.
Ben saymıyorum.
Arkadaşlar ben kendime diyecek bir şey bulamıyorum.
Ben saymıyorum.
Görüyorsunuz yani.
Ya sen atmadın ki.
Ben saymıyorum.
Son bir elimiz kaldı zaten.
Ben saymıyorum.
Hadi hadi.
Ben saymıyorum. Sen sayıyor musun?
Ben de saymıyorum.
O zaman sayılmıyor. İki kişiye tek.
Arkadaşlar yoruma yazın.
Siz saymıyorsunuz.
Sayılsın mı sayılmasın mı?
Biz saymıyoruz.
Siz saymıyorsunuz ama siz
Çünkü adam kendi kalesine gol attı.
Evet ya.
saymıyorsunuz ama oyun sayıyor beyler.
Nasıl çekin hakikaten?
Son maçımız arkadaşlar. Bence bu maç sayılmasın. Hani bu el sayılmasın, Efe'nin
Hayır.
Sayılmıyor. İki tane daha var.
kazandığı.
Arkadaşlar en proları benim ya, şimdi yediremiyorlar.
İki tane daha var. Boya sayılmıyor.
Ya yürü be ya.
Adam kendi kalesine gol attı.
Adam kendi kalesine atıyor. Sen de ne diyorsun ya?
Adam salak. Biz ne yapalım?
<laughs> Aynen. Biz adam akıllı olma diyelim.
Onu alırsınız atarsınız.
Bak yine bak ben öldürüyorum. Sonra da saymıyorsunuz. Yok hile yaptınız, yok onu.
Al bu da böyle.
Ne hilesi? Ha ben buralardayım.
Boru.
Of.
Frank'in ultisi var.
Senin de var.
Frank'e de alın ya.
Ananı.
O size alır.
Sık lan şuna Frank. Öldür onu Frank. Sık ona. Ya ama nasıl nasıl bir şeysin sen Frank ya?
Baba. Baba böyle golü atar.
Benim ama bu sefer değil mi? Oğlum ya lan bir ben olamıyorum ya.
Oo, yendim.
Bir ben olamıyorum ya.
Ya.
Ve arkadaşlar.
Ben arkadaşlar yorum.
Ben yendim.
Arkadaşlar şimdi son elimiz. Bunu ben yenersem ben kazanıyorum. Enes yenerse Enes kazanıyor. Emirhan yenerse uzatmalar.
Arkadaşlar ama ben ben ne diyeyim yani, en çok ben gol atıyorum. Her şeyi ben yapıyorum. Bunlar kazanıyor. Bunlar nasıl bir şey ya?
Evet, bilerek mi yapıyorsun? Bilerek mi bekletiyorsun bizi Efe?
Yok, karakterimi değiştiriyorum.
İmzalı oğlum çocuk ne yapsın?
Yalnız güzel ama bu haritada.
Aynen. Ben Max'e devam edeceğim lan.
Emzik hadi. Çocukken en sevdiğim yiyecektin.
<laughs> Emz.
Oğlum bu ne ya, çok kasıyor.
Oha. Sana biraz kasıyor da.
Aa, Enes öldü.
Normal bir şey, internet yok.
Hakkı rahmetine kavuştu.
<laughs>
Bence bu sefer Efe yıldız oyuncu olacak.
Yaş yaşlanmıştı zaten.
Çünkü o Emz aldı. Efe bak sus.
Olsun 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 vurdum ölmedim. Ya öleceğim bile bile gidiyorum işte, manyak gibiyim ben de ya.
Ya bana ne pas veriyorsun?
<laughs> Ne yapıyorsunuz orada ya?
Adamlarla uğraşıyoruz. Arkadaşlar Frank vururken hiç durmasa çok güzel bir oyuncu olur.
Ya beni attı köşeye.
Sanırım.
Vururken kaçıyorlar çünkü.
Ama sen onları tutamazsın ki yeğenim.
Adamlar iki kişi geliyor, nasıl tutam?
Enes de tutamaz.
Tutar. Ya kendi kalene atıyordun.
Ya sen bak, ben olmasaydım gidiyorduk Hakkı rahmete.
Ölsene sen bir. Ölsen bir ben ultimi atacağım.
Emirhan bana da ulti bas. Ben çok yavaşım.
Ya sen hızlısın aslında. Ben şimdi şurada bir kendime basam da.
Ya çakal işte ya.
Size basmak mı zorundayım?
Evet, yarışma yapıyoruz.
Yo,
Jesse gidiyor Jesse.
Enes'e diyorum, Enes'e.
basmak zorunda değilim.
Evet diyorum. Yarışma yapıyoruz diyorum. Hay senin ben de.
Emirhan
Selamünaleyküm.
Gençler bu maçı yenersek yıldız oyuncu yüzde yüz benim.
değilsin.
Hı, gole gidiyorum yalnız ben.
Ben adamın önünü açacağım.
At bakalım be.
Ya kardeşim ne geliyorsun El Primo? Benim senin geleceğin yerin var ya, aldım.
El Primo'nun
Öldüm. Ya senin emze ulti, emze ulti bastım ben.
bence o atar o golü.
Atamaz.
Atamaz.
Üç kişiler.
Nasıl atayım oğlum? Üç kişi El Primo zaten tek kurar.
Daha önce de ben de almıştım. Üç kişinin arasına.
Hatırlayanlar hatırlar. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyenler bordo berelidir.
Bordo mavi böyle.
Attım.
Emran eğer yıldız oyuncu olsa uzayacak. Bir el daha gireceğiz.
Evet.
Aa,
Ben zaten yıldız oyuncu olacağım kesin bu maçta.
Ben bitti zannediyorum.
Çünkü üç maçtır.
ben de. Ben bitti zannetmiştim.
Enes.
Ne istiyorsun?
Oyun bitti demeden bitmez.
İşte.
Lan attım. Attım. Attım ama ben.
<laughs> Kaç kere adamlardan döndü.
Attım şimdi.
Oo Emran. Hadi Allah rızası için ben Allah rızası için.
Bence Emran yıldız oyuncu.
Ya nasıl ama ya?
Ee, en çok kill alan ben.
İki tane golle aynı anda ben atıyorum.
Arkadaşlar siz haklısınız. Ben haklıyım. Gördüğünüz gibi ben kazandım oyunu.
Ya manyak mısınız siz ya?
G X Pro kazandı. Frank Baba kazandı.
İkisini de iki golde ben atıyorum. Boru gibi gidiyorum ya.
Frank Baba kazandı. Evet. Videoyu bitirelim.
Gol atmakla oyun olmaz.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda da bir dahaki videoda da bekleyin.
Seviliyorsunuz.
İstediğiniz video, istediğiniz bir video varsa yorumlara yazın arkadaşlar.
Seviliyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, beklediğiniz bir istediğiniz bir challenge varsa yorumlara yazmanızı yorumlara, yorumlara yazarsanız seviniriz.
Seviliyorsunuz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.